Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Ada Yabancılarla Bir Yere Gitmez. Bizler de annemizden babamızdan izinsiz kesinlikle yabancılarla tek başımıza hiçbir yere gitmiyoruz. Çünkü bu tehlikeli bir durum olabilir. Anlaştık mı? Evet, anlaştıysak hikayemize başlıyoruz. Ada yabancılarla bir yere gitmez. Adanın canı sıkılıyordu. Oyun oynayabileceği kimse yoktu. Abisi Arda babasıyla judo antrenmanına gitmişti. Annesinin de vakti yoktu çünkü çalışmak zorundaydı. Annesi, "İşlerimi bitirene kadar bahçede oynayabilirsin. Sonra paten kaymaya gideriz, olur mu?" dedi. Ada, "Olur" diye mırıldandı ve bahçeye çıktı. Tramboline gitti. Tek başına zıplamak eğlenceli değildi. Salıncakta sallanmak da istemiyordu. O sırada Tıpır'ı gördü. Tıpır komşuları Kadriye Hanım'ın kedisiydi. Ada kedileri çok seviyordu. Tıpır da en sevdiği kediydi. Bir kedisinin olmasını çok istiyordu. "Gel pisi pisi, gel Tıpır" diye seslendi Ada. Kediyi kucağına almak istedi. Ne var ki Tıpır Adanın yanından yürüyüp geçti ve bahçe kapısına atladı. "Tıpır, gitme, gel buraya" diye seslendi Ada ve bahçe kapısına doğru yöneldi. Tıpır sokağa atlayıp kaldırımda yürümeye başladı. Ada bir an düşündü. Aslında anne ve babasından izin almadan yalnız başına dışarı çıkmaması gerektiğini biliyordu. Tıpır'ı alıp hemen geri dönerim diye düşündü ve bahçe kapısını açarak Tıpır'ın peşinden gitti. Tıpır koşuyor, Ada onu takip ediyor ama ona bir türlü yetişemiyordu. Nefes nefese kalmıştı. "Tıpır, bekle" diye seslendi bir kez daha. Tıpır sokağın köşesinden döndü. Ada uzaktan Tıpır'ın bir yere girip gözden kaybolduğunu gördü.
Tıpır'ın peşinden giden Ada, arabaların park edildiği bir yere geldi. Birden kendini yapayalnız hissetti. Tıpır ortalarda yoktu. Sesi duvarların arasında yankılanıyordu. O sırada yaklaşan bir adam, "Kedin mi kaçtı? Yardıma ihtiyacın var mı?" diye sordu. Ada yutkundu. "Tıpır kayboldu. Komşumuzun kedisi. Onunla oyun oynamak istiyordum ama şimdi bulamıyorum." Adanın gözleri dolmuştu. "Kedi için endişelenmene geri geleceğinden eminim," dedi adam nazikçe. "Kediler zeki hayvanlardır. Benim de evde bir kedim var. İsmi Mırmır. 3 tane yavrusu var. Benimle gelip onları görmek ister misin?" Ada bir an düşündü. Yavruları görmeyi çok isterdi. "Eğer istersen yavrulardan birini sana hediye edebilirim. Hepsine birden bakman çok zor." Adam gülümsedi ve arabasının kapısını açtı. Adaya ait bir kedicik. Bu harika olurdu. Ada bunu her zaman çok istemişti. Ama ailesi buna izin verir miydi? Ada birden sıcakladı, sonra soğuk terler dökmeye başladı. Annesinin ve babasının sürekli söylediği şeyi hatırladı. Asla yabancılarla gitmemesi gerektiğini söylerlerdi. Ne kadar iyi olursa olsun ya da ona ne verirse versin. Asla, asla, asla. Adam aslında iyi birine benziyor diye düşündü Ada. Hem yavru kedileri de var ama onu tanımıyorum. "Karar verdin mi?" diye sordu adam. "Benimle geliyor musun?" Adanın daha fazla düşünmesine gerek yoktu. "Hayır," dedi bağırarak, "ben asla yabancılarla gitmem." O kadar yüksek sesle bağırmıştı ki oradan geçen kadın şaşırdı. "Her şey yolunda mı?" diye sordu. Ada başını salladı. "Peki tamam," dedi adam ve arabasına binip uzaklaştı. Adanın kafası karışmıştı. Tıpır'ı aramak için sağa sola baktı. Sonra avludan dışarı çıktı. Ada Tıpır'ın peşinden fırına kadar geldiğini yeni fark etmişti. Neyse ki buradan eve giden yolu biliyordu. "Tıpır, gel buraya," diye bir kez daha seslendi. "Gel pis pis." O anda Tıpır çıka geldi ve adaya doğru yürüdü. "Miyav," dedi yorgun bir halde. "Nerelerdeydin sen?" diye sordu Ada onu kucağına alırken. "Hadi şimdi çabuk eve dönelim."
Ada bahçe kapısına yaklaştığında annesi ona doğru koştu. "Ada, demek buradasın. Tek başına dışarı mı çıktın?" diye sordu endişeyle. "Bunu yapmamalıydın." "Evet, biliyorum," diye fısıldadı Ada ve ağlamaya başladı. Annesi Ada'ya sımsıkı sarıldı. "Hadi neler olduğunu anlat bana. Ama önce içeri girelim minik tavşanım." Ada annesinin kucağına iyice sokuldu. Olanı biteni anlatmaya başladı. Tıpır'ın nasıl kaçtığını, karşılaştığı yabancı adamı ve onun Ada'ya göstermek istediği yavru kedileri. Annesi, "Öyle bağırman çok cesurca bir davranış," dedi. O yabancıyla gitmeyerek doğru yapmışsın. Adanın yanağına kocaman bir öpücük kondurdu. "Ama tek başına ve izin almadan evden çıkman doğru değildi. Lütfen bunu bir daha yapma. Söz mü?" Ada başını salladı. "Söz." "Paten kaymaya gidelim mi?" diye sordu annesi. "Hayır, ben trambolinde zıplamak istiyorum," dedi Ada ve güldü. "Bugün dışarıda yeterince vakit geçirdim."